Selam. Bugün YouTube'un orijinal serilerinden bu videoyu yapmayanın YouTuber'lıktan aforoz edildiği bir video çekeceğim. Benim hakkımdaki varsayımlarınızı okuyacağım. Ben aslında böyle çok standart, tipik YouTuber içerikleri yapmayı çok sevmiyorum. Biraz daha böyle hani alışılmamış, <laughs> sanki videolarda atomu parçalıyormuşum gibi konuşuyorum şu an ama normal videolarımda da tabii ki de çok çok farklı şeyler yapmıyorum da böyle çok trend olan, çok böyle herkesin yaptığı akım videolarını yapmayı çok fazla sevmiyorum. İçimden geldi bugün. Siz de ne zaman video fikri sorsam bu tarz bir video yap diyordunuz. Dedim tamam. <laughs> Bugün benim hakkımdaki varsayımlarınızı okuyup onlara tepki vereceğim. Doğrular mı, yanlışlar mı? Onları konuşacağız. İlk varsayımımızla başlıyoruz. Bence sen aksesuarın vazgeçilmez olduğunu düşünüp kullanmayı unutanlardansın. Kesinlikle öyle. Şu an taktım mı? Şu an kolye takmayı unutmuşum mesela. Şu küpeleri unutmamamın tek sebebi hiç çıkarmamam. Bunları da değiştirmeyi unutuyorum genelde. Böyle ayda yılda bir aklıma gelirse değiştiriyorum. Unutuyorum ya. Gerçekten çok seviyorum ama unutuyorum. Bence senin hayatta ne yapmak istediğin hakkında ya kafan karışık ya da çok şey yapmak istiyorsun. İkisine de evet. Yani şu anki ülkemizin halindeki durumdan dolayı da olduğunu düşünüyorum. Gelecekteki planlarımızın hiçbiri tutmuyor ki. Mesela en basitinden bir kamera alacaktım. Hala telefonumla çekim yapıyorum bilmeyenler için. Bu eski telefonum. Anneme verecektim ama böyle telefonuma ihtiyacım olan videolarda kullanabilmek için ikinci kamera, <laughs> böyle video telefonu ve iş telefonu olarak kullanıyorum şu an. Videolarımı hala asıl ana kendi kullandığım telefondan çekiyorum. iPhone on birden çekiyorum. Uzun zamandır kamera alma gibi bir fikrim vardı ama hep erteliyordum. Diyordum ne bileyim gerek yok, gereksiz masraf etmeyeyim, idare ediyorum. Zor da olsa çekebiliyorum. Yaklaşık dört ay önce çok ciddi almayı düşündüm. dokuz bin civarı bir fiyattaydı almayı çok düşündüğüm. Gerçekten iyi özellikleri olduğunu düşündüğüm ve hani işlerim, işimi göreceğini düşündüğüm kamera dokuz bin liraydı. Dün tekrar baktım arkadaşlar. on iki bin dört yüz lira olmuştu. Böyle bir içime oturdu o para. Birdenbire bu kadar çıkması. Hemen alamadım yani. Böyle bir şey oldum. Bir, bir bekleyeyim ya. Belki düşer, belki bir şey olur. Bugün sabah tekrar baktım. on üç bin beş yüz lira olmuş. Bir ürünün fiyatının bile stabil kalamadığı bir dönemde yaşarken nasıl benim aklımın karışık olmamasını ve hani şunu yapacağım deyip bir yıl sonra da onu yapmayı kesin karar vermemi bekliyorsunuz? Bence hiçbirimiz böyle hani kesin kararlar veremiyoruz şu an. Yani özellikle ben yani cerrah olmak istiyordum. Vazgeçtim. Şu an mesela pratisyen olarak kalmayı düşünüyorum. Ama belki iki ay sonra vazgeçtim, ben yurt dışına gidiyorum diyeceğim. Ya da iki ay sonra vazgeçtim, ben TUS'a tekrar çalışıyorum, cerrah olacağım diyeceğim. Hiçbir fikrim yok. Hayat ne gösterirse şu an öyle yaşıyorum. Düşünmeyi de bıraktım. Saldım yani. Bu soru bende <laughs> varoluşsal kriz yaşattı.
Devam ediyorum. Sanki biraz üşengeçsin. Evet. <laughs> Çok üşengecim. Çok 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 üşengecim. Mesela bugün eve saat sekizde geldim. Biraz yemek yedim, işte biraz odamı toparladım. Biraz da dinleneyim dedim. Hani işten geldim, dinlenmem de lazım sonuçta. Uzandım. Kalkamadım yerimden. dokuz buçuk gibi yerimden kalktım. Hızlı bir makyaj yapayım dedim. Makyaj hızlı olmadı, bu oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum, sormayın. <laughs> Sonra baktım saat on bir buçuk, videoyu anca çekiyorum. Güya bugün videoyu erken çekip en geç on bir buçuk on iki gibi yatacaktım falan ama öyle. Biraz üşengecim. Biraz. Bence senin en büyük korkun böceklerdir. Kesinlikle doğru. Ay bak. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Bak görebiliyor musunuz? Bak. Düşününce bile. Ay yok, gerçekten düşününce çok kötü oluyorum. Ben her türlü böcekten korkuyorum. Araknofobia. Bence sen takıntılı ve mükemmeliyetçisin. Mükemmeliyetçi... Mükemmeliyetçisindir. Takıntılı mıyım? Bazı konularda, mükemmeliyetçiliğim de bazı konularda. Yani fazla mükemmeliyetçiyim. O kadar mükemmel olmalı, mükemmel olmalı kafasında oluyorum ki ya hep ya hiççi de oluyorum. Yani ya bir iş tam yüzde yüz güzel olacak diye kendimi çırpıyorum. Çırpıyorum mu? Kendimi paralıyorum ya da çırpınıyorum demek istedim arkadaşlar. İkisi karıştı. Ya da aman zaten mükemmel yapamayacağım, saldım koy verdim, hiç yapmıyorum oluyor bende. O doğru. Doğru bir varsayım. Bence sen okul hayatında hocanın dediği her şeyi yapmak isteyen sınıf başkanıydın. Tebeşir getirme falan. Asla ve katiyen değildim. Lisenin en tembel öğrencisiydim. Arka sırada oturup böyle, o zamanlar ne vardı ya, böyle akıllı telefon yoktu. Samsung'un internete girebilen ama akıllı değil, hani sadece internete girebilen telefonları vardı. Onlardan oyun falan oynardım. Çalışkan bir öğrenci değildim asla. Öğretmenler de beni sevmezdi yani bu arada. <laughs> Gerçekten sevmezlerdi. Ay hatta bir hoca ne demişti? <gasps> Hiç unutmuyorum arkadaşlar, anlatıyorum. on ikinci sınıftayız. Ben böyle tembel bir öğrenciyim ama sonradan böyle yavaş yavaş çalışmaya başlamışım. Neydi ya? Sessiz kalan atın tekmesi çok olur. Durun ya, bakacağım. Sessiz atın çiftesi pek olur. Heh. Sessiz atın çiftesi pek olur tarzında. Son senemde kimseye belli etmeden, yani kimseye dedim tabii ki de insanların gözünde çalışıyordum da hocalar benden onu beklemiyordu, öyle diyebilirim. Günde bin soru çözüp böyle hani şey yapmıyordum. Hani düzgün, programlı, bayağı sistematik çalışarak ilerliyordum ama sağlam adımlarla ilerliyordum. Bizim zamanımızda A Y T, T Y T değil de Ö S S de yoktu. Biz Ö S S'den sonraki senelerde girmiştik. L Y S ve Y G S olarak iki farklı sınav vardı. Y G S'de ilk üç yok. Kaçıncı olmuştum bak.
Y G S'de ya dört bin beş yüzüncü olmuştum ya üç bin beş yüzüncü olmuştum. Tam hatırlamıyorum. İstediğim yerde Ankara tıptı. Ben hep Ankara tıpı istiyordum. En az üç bin üç yüzün içine falan girmem lazımdı. üç bin iki yüz üç bin üç yüz o civarda bir şey olmam lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Bir öğretmenimiz vardı. Kim olduğunu söylemeyeyim. Biraz büyümeye başladığımız için kimseyi ifşalamış gibi <laughs> olmak istemediğim için hangi branş olduğunu da söylemeyeceğim. Kötü şeyler anlatırken. İyi şeyler anlatırken söylüyorum. Mesela resim hocamızı çok severdim. Neyse konumuzdan sapmayalım ama harika hoca, seni çok seviyorum. Öpüyorum seni buradan. <laughs> Çok saçmaladım şu an ama. O hocamız bana sormuştu işte bir gün koridorda beni durdurmuştu. Sıralaman ne oldu, nasılsın, kaçıncı oldun falan diye sormuştu. Ben de hocam işte çok mutluyum, emeklerimin karşılığını aldım, üç bin beş yüzüncü oldum demiştim. O da bana alaycı bir gülüş atarak merak etme düşer o L Y S'de demişti. Düşer derken hani şeyi kastediyor, sıralamanı geriye çekersin kastediyor. Yani iyi bir şey değil, kötü bir şey. Bazen o konular karışıyordu insanlardan. Öyle kendimi bayağı kötü hissetmiştim. Ve daha sonra üç bin üç yüzüncü olup Ankara Tıp'a girmiştim. Hı. Bence sen çok fazla arkadaş gazabına uğramışsındır benim gibi. Çok demeyelim de yeterli sayıda diyelim. Bir elin parmağını geçmez yani, öyle diyeyim. Onun için çok fazla uğradım demeyeyim. Sen herkesle çok iyi anlaşan bir insan değilsin. Bence insan seçersin. İnsan seçmeye çalışıyorum. İnsan seçtiğimi düşünüyorum da ama e, tepkilerimi çok fazla belir... Yani şöyle diyeyim, kelimesel olarak tepki veren bir insan değilim ben. Mesela hoşlanmadığım bir durum olduğunda ya da ne bileyim rahatsız olduğum bir şey olduğunda yüz ifadelerimle, vücut dilimle onu belli ederim ama sözel olarak bazen kendimi belirli, kendimi ifade edemiyorum. Hatta çoğu zaman ifade edemiyorum. Özellikle böyle şok olduğum ya da fazla üzüldüğüm, fazla kırıldığım durumlarda sözel olarak ifadem yetersiz kaçıyor. Ee, onun için insanlar bazen anlamıyor. Bir de şeyim de var. Bir çekingenliğim de oluyor. Neden bilmiyorum. Aşmaya çalışıyorum bunu. Gerçekten daha dobra, daha böyle anında pat diye düşündüğünü söylemeye çalışan bir insan olmaya çalışıyorum. O konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İnsan seçerim ama o kişiyle aynı ortama bulunmamaya çalışarak. Bir kişiden hoşlanmıyorsam pat diye yüzüne ben senden hoşlanmıyorum diyecek kadar bir dobralık seviyesine gelemedim. Gelsem güzel olur ama. Bence sen her küçük şeyi kafana takmazsın. Ah. O kadar yanlış bir varsayım ki. En küçük şeyi bile bir iki saat kafasında kurup tasarlayan, şöyle yaparsam böyle olur, şöyle yaparsam böyle olur ama şöyle yaparsam da böyle olur diye kuran, her şeyi kafasına takan bir insanım. Sevmediğim özelliklerimden biri de bu, gerçekten değiştirmeye çalışıyorum. Bence sen sırf başkalarını kırmamak için hayır diyemeyenlerdensin. Maalesef, maalesef çok doğru. Ama son zamanlarda biraz açtım. Eskisi kadar kötü değilim. Eskiden iki elim kanda böyle aşırı zorlanacağım bir şey istiyorlar benden. Evet derdim ya, yapardım o işi ama artık öyle değilim. Artık kendimi biraz sınırlıyorum. İnsanlara bir çizgi koymaya başladım yavaş yavaş. Daha da koyacağım. Bence <laughs> Bence sen gece çorapla uyuyorsun. Evet. <laughs> Ben çok üşüyorum. Çok üşüyorum. Crop falan giyiyorum ya, aşırı yaz ayı değilse üstüme kesinlikle bir şey giyerim, hırka gibi bir şey. Çünkü belim açıldığında ve çoraplarım, ayaklarım açıldığında, ne bileyim bir rüzgar kaptığında anında hasta oluyorum. Bilimsel olarak hiçbir yeri yok bu dediğimin. Pozitif bilimin <laughs> açıklayamadığı tek şey. Ben hasta oluyorum. Yani ba- bağışıklığım, direncim falan düşüyor kesin. Kesin öyle bir açıklaması var. Ben eminim olduğuna. Çünkü direkt hasta oluyorum arkadaşlar. Anlatamam. Direkt. <laughs> Yapacak bir şey yok. Üşüyorum. Bence sen çok küfredersin. Çok demeyelim, ayarında diyelim. Küfrederim arkadaşlar ben sivil hayatımda diyormuşum. YouTube'da çok fazla hani RTÜK gibi kendime de arkadaşlarıma da genelde böyle bir sansür koymaya dikkat ediyorum. Gündelik hani cuk oturan, çok ayıp olmayan bir şeyse kesmediğimde oluyor. Bazı vloglarımda falan da fark ediyorsunuzdur. Küfrederim ben. Ederim yani. Annem o özelliğimden nefret ediyor. Hatta bu videoyu izlerken niye bunu söyledin kızım <laughs> diyecek yüzde yüz eminim. Ama ben küfür ederim. Etmeyi de severim. Yeri geldiğinde bazen bazı duygular böyle hani e, argo kelimelerle ya da ne bileyim aptal salak falan tarzı şeylerle iyi ifade edilemiyor. Gerçekten böyle okkalı dolu dolu bir küfür etmen gerekiyor o duygularını dışarı çıkarmak için. Ben ayıp olduğunu da düşünmüyorum. Ben şey falan da karşıyım ben. Ne kadar hanım hanımcık bir kızsın, ağzına küfür yakışmıyor. Ay yakışsın diye mi ediyorum zaten? Pardon da o yakışıp yakışmadığını değerlendirmek sana mı kalmış?
Siz isterseniz değerlendirin. Sen değerlendir, sen de değerlendir. Sizden ricam benim neyi değerlendirip değerlendirmediğim konusunda da beni siz değerlendirmezseniz eğer sevinirim bu konuda. Ayrıca benim zevklerim sizin nezdinizde makul bir zemine oturmak zorunda da değil.
Bence sen haksız olsan bile zor kabul edersin bunu. Eğer çok hararetli bir kavga ediliyorsa ve ben gerçekten haklı olduğuma inanıyorduysam, sonradan böyle tartışmanın ortalarına doğru haksız olduğumu fark ettiysem ama kavga çoktan hararetlenmiş ve ben sinirliysem asla kabul etmem. Asla. Orada beni ha- hiçbir <laughs> güç haklı olduğuma kabul ettiremez. Her türlü spekülasyon, demagoji, manipülasyon yaparım ve kendim haklı olduğumu ispat etmeye çalışırım. Başarılı olduysam ve karşı tarafı bastırabildiysem akşama doğru böyle bir sakinleşince ya da ertesi gün konuyu açarım. Böyle bir içim vicdanım da rahat etmiyor çünkü genelde öyle durumlarda. Evet yani senin dediğin de doğru olabilirdi falan diye böyle konuşmayı tekrar açar, biraz daha orta yolu bulmaya çalışırım. Ama karşı taraf bu baskılarıma karşı geldiyse ve kabul etmediyse yani konuşmam, iletişimi keserim. Çok toksik bir şey bu arada, farkındayım ama hiçbir zaman mükemmel bir insan olduğumu ikna etmedim. Böyle bir sakinleşince falan sakince konuşur, çözerim. <laughs> Yaparım. Bu aşırı şirin görüntünün altında obsesif birisinin olduğunu düşünüyorum. Ben biraz demiş. Doğru. Ya obsesif demeyelim de kafasına takan diyelim. <laughs> Çerkes asıllısın. Bu güzelliğin başka açıklaması olamaz demiş. Teşekkür ederim. Şöyle ki evet Çerkes asıllıyım ama yüzde yüz falan değil. Hani şey oluyor ya, bazıları yüzde yüz Çerkes oluyor falan. Her iki tarafta da Çerkeslik var. Babamın annesi yani babaannem yüzde yüz Çerkes. Bayağı ah çok güzel bir kadınmış zamanında. Hala çok güzel kendisi. Böyle uzun boylu, sapsarışın, masmavi, hokka burunlu falan mükemmel yani. Bir içim suymuş gençliğinde. Anne tarafımdan da dedemde bir biraz Çerkeslik var. Bir de anneannemde de sanki biraz Çerkeslik var ama yüzde yüz değil onlar. Şey gibi ya, safkan der gibi yüzde yüz falan garip geldi ama anladınız. Zaten şu büyük elmacık kemikleri, işte badem göz falan Çerkeslikten geliyor. Yüzüm Çerkeslere benziyor. Var yani. İşin olmasa bütün gün evde yatarsın. Evet. Bence senin çok anlamlı bir dövmen vardır. Dünyanın en anlamsız dövmesine sahibim. En anlamsız dövmesi. Buraya bir yere fotoğrafı varsa koymaya çalışırım. Yani içimden geldi, yaptırmak istedim. Ben zaten böyle hep anlamsız bir şey yaptırmak istiyorum. Çünkü bazı insanlar daha çok anlam yükler. Hani bir anı taşımak ister vücudunda. Ama ben anıdan ziyade böyle sanat taşıma gibi düşünüyorum dövmeyi. Daha çok yaptırmayı da düşünüyorum. Annem bunu duyunca üzülecek büyük ihtimalle ama anneciğim yaptıracağım bebeğim, kusura bakma. <laughs> Çok anlamsız bir şey tam şuramda. Ama seviyorum ya. Bir de böyle hani direkt görünen bir yerimde olmaması aşırı hoşuma gidiyor. Çünkü ben sıkılırdım büyük ihtimalle. Onun için böyle görünmeyen <laughs> görünmeyen yerlerimi yaptıracağım. <laughs> Düşünsenize ön kısmım komple dövme yok. Arka sırtım falan böyle komple dövme oluyormuş. Bence senin linç yerim diye dile getirmediğin şeyler var. Ben şu an aklımdan pat diye gelmiyor ama oldu zamanında. Hatta vardır yani şu an. Genelde ama son zamanlarda daha rahatım ya. Bir ara böyle her yaptığım şeye saçma sapan tepkiler geliyordu. Bir bayağı bir bunaltı gelmişti o zamanlar bana. Gerçekten story atmaya bile çekinir olmuştum da şu an saldım ya vallahi. <laughs> Beni seven, beni tanıyan tanıyor zaten artık. İki yıldır yani. İki yıl geçti herhalde. Herhalde. <laughs> Konuşamadım. İki yılı geçkin süredir bu platformdayım. Beni gerçekten seven hani kemik bir kadrom var. Sizi çok seviyorum aşklarım. Tabii ki de linçlemeye çalışan böyle hani linç tayfa, linç kültürü falan biraz var ama artık bir de şey diye bakıyorum. Mesela geçenlerde dünyanın en saçma olayıyla Twitter'a düştüm. Bir yazım hatam vardı bilirsiniz. Bir de ondan önce yine başka bir muhabbet. Neyse hiç girmeyeceğim o muhabbetlere de. Çok saçma iki tane vukuatım oldu son iki ayda. Bayağı taktım başta kafama. Dedim yani bir şey paylaşmaya bile korkar olmuştum bir ara. Ama sonra dedim ki reklamın iyisi kötüsü olmaz Kardelen. Yapacak hiçbir şey yok. Keyfini hiç kaçırma. Sen de eğlen, sen de gül. Saldım artık, ben de her şeye gülüyorum. Ee, hiçbir şey umurumda değil artık. Bence sen kendi istekleri olmayınca çıldıran, olumsuzluk çıkaran birisin.
Duruma göre değişir. Şöyle diyeyim. Ben çok uyumlu biriyimdir aslında. Mesela çok uzun zaman boyunca kendi istediklerim olmadan e, dayanabilirim. Ama hani bu sürekli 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 hep karşı tarafın istedikleri oluyorsa o raddeden sonra çıldırırım ve bu dediğin senaryo olur. Bir senin istediğin bir benim istediğim falan tarzı bir adaletli bir şeye okeyim. Hiçbir sıkıntım yok ama hep başkasının istediği oluyorsa, benim istediğim hiç olmuyorsa evet olumsuzluk çıkarırım. Evet çıldırırım. Çıldırırım. Bence sen ortamdaki en aşkı kuşku kızsındır. Herhalde. Sus biliyorsun. Bence seni kan tutuyordur. Kan tutmuyor ama şöyle bir şey oluyor. Kan alınırken, yani bu sıralar yok çok şükür. Son zamanlarda açtım onu ama bir dönem e, üniversitenin başlarındaydı bu sanırım. Lise sonunda ve üniversitenin başlarında kan alınırken bayılıyordum. Uzun süreli bir bayılma değildi de senkop gibi, hani böyle bir iki saniyelik fenalaşma, e, bilinç gidişi, sonradan tekrar açılma gibi bir şeydi. E, kan alınırken benden böyle tüm kanım çekiliyormuş gibi hissediyordum. Fenalaşıyordum ya. Böyle tüm kanım çekilmiş, damarlarım kolaps olmuş, kapanmış gibi hissedip pat diye gidiyordum ama sonra hemen geliyordum kendime. Açtım ama onu. Yani dedim yeter Kardelen. <laughs> Bayıl bayıl bir yere kadar kendine gel, doktorsun dedim. Kendime geldim. <laughs> Hastalıkları tedavi etme şeklim. Uzaylılara inanıyorsun. Evet. Ya inanma gibi bir şey yok. Bence uzaylılar zaten var. İnanmamak bana biraz saçma geliyor. Koskoca evrende yalnız olmamız. Bence çok sabırlı birisin. Bence de çok sabırlı biriyim. Cimri birisin bence demiş. Bence değilim ya. Tutumlu biriyim. Bak gereksiz parayı çarçur etmem. Paramı tutarım. İstediğim şeyi alırım. Ama harcarım da, aldım yani kamera arkadaşlar. Bugün aldım. on üç bin beş yüz o kamerayı aldım. Ağlaya ağlaya aldım. <laughs> Ama aldım yani. Yapacak bir şey yok çünkü ne yapayım. Şu an almazsam tekrar zamlanacak. Mecbur aldım. Aldığım hiçbir şeyden pişman değilim. Aklım hala almadıklarımda. Saçını her renge boyatmak istemişsindir. Evet. Çoğu renge boyadım. Yeşile boyamadım. Sarıya boyamadım. Yani sapsarı böyle platin sarı falan o tarz bir şeye boyamadım. Griye boyamadım. Boyamadığım renkler bunlar. Diğerlerini boyadım. Ay saat on iki oldu. Bir su içip geleyim. Oh. Bence sen işini çok seviyorsundur ama sabahları kalkmaktan nefret ediyorsundur. yüzde yüz doğru tespit arkadaşlar. Ya sabah altıda kalkar mı insan arkadaşlar? Gerçekten ayıptır, günahtır ya.
Ay yine mi kedo ama artık yeto.
Oh. Neyse. Öyle yani bence bir onda, hadi tamam onda geç, hadi dokuzda kalkalım, onda mesai başı yaparım. Mis. Mis yani. Ne, ne sıkıntısı olacak ki bunun? Hiç kimseye bir zararı yok. Bence sen insanların senin hakkında ne dediğini umursamıyormuş gibi görünen ama umursayan birisin. İnsanların ne dediğini umursamamam gerektiğini biliyorum. Mutluluğun formülünün o olduğunu da biliyorum. Ama maalesef ki kafama her şeyi çok takan biriyim. Takmamaya çalışıyorum. Yani şu fake it till you make it muhabbetini, işte ne bileyim başarana dek rol yap muhabbetini uygulamaya hayatımın her alanında çabalıyorum. Bu alanda da çabalıyorum ama daha işe yaramadım. Maalesef ki biraz takıyorum insanların ne dediğini ama takmayacağım. Artık umurumda bile olmayacak. Başaracağım.
Bence sen insanlara çok çabuk güveniyorsun ve sonrasında pişman oluyorsun. Seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum bebeğim. Doğru. Ama bunu da aştım. Ya eski Kardelen için doğru ama artık öyle değil. Artık öyle değil. Yeni Kardelen çok değişti. Eskiden öyleydim ama gerçekten çok çabuk açardım insanları hayatıma. Çok çabuk kalbimi açardım insanlara ama artık öyle değilim. Bence sen kırıldığında bunu insanlara açıkça belli edemiyorsun. Maalesef ki çok doğru. İlk kırıldığım an şok gibi bir şey oluyor bende. Hani şoka gidiyorum gerçekten. Nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Hani o an anında bir tepki vermem lazım mı? Ama o da üzülür. Ya bende hep şey var. Ben hani bir numara olmalıyım ya hayatımda. Hepiniz öyle olmalı. Hepinizin hayatında eğer çocuğunuz yoksa bir numara siz olmalısınız. Hatta çocuğunuz varsa bile bence bir numara siz olmalısınız da o da ayrı bir muhabbet. Hiç girmeyelim o muhabbete. Kırıldığımda ya karşıdaki kırılırsa, kırıldığımı anlar, üzülürsem, işte onun o da üzülürse, o da mutsuz olursa falan diye hep bir insanları mutlu etme çabası vardı eskiden bende. Ama aştım onu, bayağı aştım. Ama daha da aşmam gereken özelliklerimden biri. Hani pat diye hemen o dobralığı sağlayamıyorum. Daha çok sağlamam lazım. Bence sen devamlı hareket halinde olan bir yaşamdan ziyade daha dingin bir yaşamı tercih edersin. Kesinlikle öyle. Hiçbir zaman için şey olmadım. Mesela bazı insanlar böyle bir karavan almayı ve hani orası senin, orası benim, orası senin, burası benim, burası senin, orası benim. Oraya buraya sürekli gezmeyi ister. Gezerek hayatını geçirmek ister. Sürekli başka bir yer görmek ister. Ben nedense böyle biri değilim. Ben hani tabii gezmeyi severim ama ayarında. Gerçekten ayarında. Mesela bir gün geziyorsam bir gün kesinlikle dinlenmem lazım. Ben ev kuşuyumdur biraz. Gerçekten bir dinlendiğimi ve kendimi güvende hissettiğim bir alanda bulunduğumu hissetmem gerekiyor. Sürekli yabancı bir yerde maalesef ki olamam. Sürekli bir harekete de gelemem. Dinginliği daha çok seven biriyim. Fazla samimisin ve bu samimiyetin yüzünden bazen kullanıldın. Evet, maalesef ki iyi niyet suistimal olayını çok yaşadım. Dediğim gibi bazı beğenmediğim özelliklerimi törpülemeye çalışıyorum. Bence sen çıt kırıldımsındır. <laughs> Aslında değilim ben. Olduğum durumlar da oluyor. Bunların hepsi çok gri alanlar ya bence. Mesela moduma göre de çok değişiyor. O an çok mutsuzsam, keyfim yoksa küçücük bir böyle ne bileyim kağıt kesme. Kağıt kesmesi de çok acıtır ya. <laughs> Şimdi dur kağıt kesiği demeyeyim de. Küçücük ayağımı bir yere çarpmam bile böyle dehşetül vahşet bir acı gibi gelebilir bana. Ama çok mutlu olduğumda ya da ne bileyim modum çok yüksek olduğunda o acıyı hissetmeyebilirim. Çok inatçısın bence. İnatçı değilim bence deyip inatlaşıyormuşum. <laughs> İnatçıyım. Bence sen sitcom'daymış gibi saçma bir olay olduğunda hayali bir kameraya bakıyorsundur. <laughs> Kesinlikle öyle. Bu The Office izleyenlerin hepsinde var bence. İzleyenler biliyor zaten Jim'in efsane şey hareketi oydu. Ne, ne denir lan ona? Kült hareketi mi denir? Öyle bir şey denir. Bence dediğim gibi Office izleyen ve seven herkes bu hareketi yapıyordur.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Gözlüğünü elleyenlere sinir oluyorsun. Bak kesin kesin demiş. Gerçekten öyle. Ya şey oluyor ya mesela gözlüğünü veriyorsun. Gözlüğüm burada mı diye gösterecektim uygulamalı ama yakın bir yerde değil, bulamadım. Gözüne falan takmak istiyor. Bir derecesine bakmak istiyor. Veriyorsun. Abi şu altından, kenarından, bir yerinden tam cama dokunuyor ya. Ben ifrit oluyorum. Bakın. Yanımda yedi yirmi dört gözlük temizleme beziyle gezen biriyim. En nefret ettiğim şeylerden biri çünkü gözlüğünde leke olması. Tüm günüm mahvoluyor. Tüm günüm yani. <sighs> Doğru tespit. Ankara trafiğindeki denyolara el kol yapıyorsundur. Yapıyorum. <laughs> Kesinlikle yapıyorum. Trafikte bir magandaya dönüşüyorum. Küfür falan da ediyorum. Öyle rahatlıyorum. Yapacak bir şey yok. İçimden bir canavar çıkıyor. Ben, ben böyleyim yani. Sen kesin memleketine yani Karaman'a hiç gitmemişsindir. Saçma ama bebeğim. Her yaz gidiyorduk bir ara. Her yaz bayramda giderdik. Ama pandemi muhabbeti olduğunda babaannemgil orada kaldığı için çok hani onlarla görüşmemeye çalıştım. Ben çünkü hastaneye gidip geliyorum. Çok risk altında onlar da. O sıralarda gitmedik köye. Sonra benim işim başladı falan derken uzun zamandır gidemedim. İki sene oldu sanırım ama ondan önce her yaz, her sene gidiyorduk. Bununla da birlikte sorularımızı tamamladık. Bakın daha gitmiyor. Yani seçtiğim soruları tamamladık en azından. Bu videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Onun için böyle biraz daha kısa tuttum. Uzun videolarım çok izlenmiyor çünkü. Size de bir sorayım buradan. Uzun videolarımı mı daha çok seviyorsunuz, kısa videolarımı mı? Ona göre videoların dakikalarını biraz daha ayarlayacağım. Zaten yatmam lazım. Onun için videoyu burada kesiyorum. Saat on iki on bir oldu. Artık yatıyorum. Şu makyajı silip yatacağım. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Beni her türlü platformdan takip edebilirsiniz. Altta açıklama kısmına linkleriyle bıraktım. Şu an şuraya bir yere de ekranda yazacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın bak. <laughs> Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bir sürü bir sürü videom var kanalımda. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.